Biz en çok çocukları sevdik. Dünyanın her yerindeki çocukları. Çocuklar gelecekti. Biz gelecek için çalışmayı seçtik. 15 yıl önce ya yoldan çekil ya da yeni bir yol aç sözünden güç alarak kurduğumuz BEKSİAD, Türkiye üretiminin %80'ini karşılayan ve yaklaşık 70 bin çalışanı olan 4 bin işletmenin faaliyet gösterdiği dev bir sektörün en etkin temsilcisi. Biz atalarımızdan gelen ahilik öğretilerini içselleştirdik. Ahilik yolunun olduğu yerde işsiz olmaz. İşsizlik olmazsa yoksul kalmaz. Yoksul kalmazsa huzur olur, güven olur dedik. Dirlik düzen, birlik beraberlik için çalıştık. Biz kadim şehir Bursa'nın bir caddesinde değil, ortak yolumuz olan kalkınma idealinde birleştik. Kalıcı başarı için kenetlendik. Fikir ortaklığı yaptık. Rekabette etiği ön plana çıkarttık. Birlikte güçlü olmayı öğrendik. Üretim gücümüz, sektörel çeşitliliğimizle Bursa'nın ve ülkemizin ticari elçiliğini üstleniyoruz. Kendi tasarımlarımızı kendi markamızla üretiyor ve satıyoruz. Girişimcilik ruhunun ahlaki kurallarını önceleyen esnaf yapılanması ve değerlerini gün yüzüne çıkartıp gelecek kuşaklara bir köprü kurma mücadelesi veriyoruz. Bundan 15 yıl önce yola çıktığımızda az sayıda üyemiz vardı.
Başlangıçta bir avuç insandık. Yola çıkarken bugünleri hayal ettik. Birlikte büyümek, birlikte güçlenmek, Bursa için, Türkiye için, insanlık için birlikte fayda üretmek istedik.
Vizyon projelerle bebe konfeksiyon sektöründe faaliyet gösteren KOBİ'lerin alın terinin hakkını vermek, dünya çapında tanınırlığını sağlamak, gelişen tasarım, Ar-Ge ve teknolojimizle hedeflerimizi her geçen gün yükselttik.
Baktık ki kısa zamanda çok önemli atılımlarda bulunuyoruz. Çalışma şevkimiz daha da arttı. Üye sayımız çoğaldı. Dünyaya açılmaya, markalaşmaya, tek tek yaparken zorlanacaklarımızı bir arada başarmaya başladık.
Özgün tasarım, kalite, verimlilik, pazarlama ve dağıtım yeteneklerinin geliştirmesi, yeni pazarlara ulaşmak, akıllı ve çok işlevli tekstil ürünlerinin araştırılması, geliştirilmesi ve üretimini sağlayacak çalışmalara imza attık.
Birlikten güç doğar sözüne sonuna kadar inandık. 15 yıl önce kurulan BEKSİAD, dinamo görevi görerek sektörün bugün kazandığı ivmede etkin rol üstlendi. Dünyanın her bölgesinde ürünlerimizi kendi markalarımızla satabilir hale geldik. Sivil toplum örgütü temsilcileri olarak bizler Bursa'mıza her alanda değer katmak için yorulmadan yürümeye devam edeceğiz.
Sadece sektör çalışanlarıyla değil, her dönem tüm kent dinamikleriyle birlikte çalışmayı seçtik. Ekonomide marka olmak isteyen KOBİ'ler için çözümler ürettik, fırsatlar sunduk.
Bursa Ticaret ve Sanayi Odası olarak ortak aklı harekete geçirmeyi ilke edindik. Bu konuda en hızlı geri dönüşü sağladığımız sektörlerden biri de BEKSİAD'ın temsil etmiş olduğu sektör olmuştur. BEKSİAD'ın her geçen gün daha da ivme kazanarak büyümesini istiyoruz. Çünkü biz Bursa büyürse Türkiye büyür diyoruz.
İçinde bulunduğumuz kentle büyüdük. Sadece ekonomik değerler için değil, toplumsal kalkınma için uğraş verdik. Yerel yönetimlerle sosyolojik işbirlikleri gerçekleştirdik.
Yıldırım için Vişne Caddesi, ticaretin dünya çapında yapıldığı, ülkemize döviz girdisi sağlayan önemli bir merkez. Özellikle kadınlarımız için önemli bir istihdam sahası. Biz yerel yönetim olarak sürekli gelişime inanan BEKSİAD ile ortak projeler yürütmekten gurur duyuyoruz.
Yurt dışı gezilerine önem veren yenilikçi, açık görüşlü BEKSİAD üyeleri için fuar ve ikili görüşmeler organize ederek fikir alışverişleriyle, yeni iş ortaklarıyla Türkiye için çalıştık. Kentimizde düzenlediğimiz ve yılda iki kez yapılmaya başlanan fuarımızla dünyanın dikkatini çektik. Eğitimin sürekliliğine inandık. Üyelerimiz ve üyelerimizin çalışanları için eğitim çalışmalarına imza attık. Paylaştıkça çoğalacağına inandık. Türkiye'de ve dünyanın dört bir yanındaki ihtiyaç sahiplerinin yanında olduk. Çalışmalarımızı kamuoyuna duyurduk. Kendi yayın organımız olan dergimizle yazılı bir kaynak oluşturduk. Türkiye için çalışan BEKSİAD, kurulduğu 2003'ten bu yana güvenin adresi olan sivil toplum kuruluşu olmayı başardı.
BEKSİAD, Bursa'ya değer katan bir sektörün öncüsü ve itici gücüdür. Bursa'nın geleneksel tekstil gücüne yeni bir boyut kazandırırken sadece iş odaklı değil, insan odaklı sosyal sorumluluk projeleriyle de fark yaratmaktadır.
BEKSİAD, umut veren sektör olan bebe konfeksiyonunun her alanında faaliyet gösteren üyeleriyle istikrarlı, vizyoner, gerçekçi ve objektif duruşuyla fayda üretmeye devam edecek. BEKSİAD, emeğin, beraberliğin, geleceğe inancın ve gücün simgesi.